Merhaba. Merhaba adamlar. Bugün sizlerle birlikte adamlar dediğim de yani sizsiniz. Siz mavi adamlarsınız. Takma at. Hadi seçelim. Tabii ki de mavi oyun. Takma at, mavi oyun. Hadi oynayalım. Arkadaşlar bu oyunu indirmek istiyorsanız indirimde şu an. Yani indirimde sıfır liraya düşmüş. beş gün içerisinde yeni, yeniden paralılığa kavuşacak.
Cidden mi?
Evet. Cartoon Craft arkadaşlar oyunun ismi. Hemen e, bugün neymiş günlerden mesela yirmi yedi Kasım. Kaç gün sonra bitiyor? beş gün sonra bitiyorsa aralığın ikisinde mi birinde mi ne bitecek arkadaşlar? Hesaplayamadım şimdi. Evet, aralığın birinde bitecek arkadaşlar İndirim. Ondan ben hemen yükledim. Gördüm. İnsan. Yolculuğa başla. Yardım olmadı. Buyurun.
Evet arkadaşlar, şimdi çocuğun okulu var, oraya gidiyoruz.
Evet.
Bisikletle. Aa, bisikletle.
Niye babamı attı? Böyle devam. Niye?
Lan alamıyorum. Bisiklet kullanamıyorum.
Lan hayır ya. Ya oğlum ben direkt normal oynamak istiyorum ya. Tutma. Yani bugün o gün değil. Ne? Burada her yerde yayılan bir korkutucu salgın var. Sal solgun mu? Hayır, salgın bir hastalık. Bunlar bu salgın cehennem kadar tehlikeli olduğunu söylüyor.
Dayı şarjı dokuz yüz olmuş, çıkarayım mı?
Askerler bağım uyuyor. Askerler savaşta öyle. Tersine bulana kadar bu savaşı hatırlıyorum diyorum. Konuşun. İşte köpek bizim büyük güçlü hastalık. Durumu anlat. Bu korkak inek mühürleme ve dur. Burada seni ben şap şap. Tamam öyleyse bu iş çabuk halledin. Tek bir dövüş. Sadece sen ve ben. Abla kapıyı kapatsana. Yok yere adamı kaybetmeyeyim.
Savaşına. Ehem ehem ehem. Ehem ehem ehem. Aptalları öğrenmezsiniz ki. Sen kimsin? Hmm. Hı hı. Hiç kimse değilim.
Ben mi?
Hı hı. Kapıyı kapat.
Yok.
Seni tanıdım. Olamaz. Sen... Hey hey, sadece kimsenin olduğunu söyledi. Lütfen anı mahvetme. Sen çok konuşuyorsun.
Anne Göksu diye bir telefon.
Çok öldü. Oha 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 oha.
Bunu söyledim kızmadı.
Kapıyı kapat.
Dedim ki anne Göksu diye bir telefonunu almış dedim.
Lan salak şarjdan çıkarttım.
Şarjı mı bitti?
Evet. Neyse.
Anne dedim ki anne Göksu diye bir telefonu almış dedim.
Var.
Anne kızmadı.
Benim askersizi ve aptalları, aptal insanları öldürmek. Bir ork benziyorsun. Benim adamların hayatına gerek olmaz.
Bak şimdi.
Koşmalısın.
Oyundan kalktı yazmıştı.
İki neden, iki neden bahsediyorsun? Adamlar burada değil. Ne? Ne yazmış burada? Ne kahraman yazmış.
Arkadaşlar şu ortaya gidelim mi? Ee,
Adamların aldılar. Hazırlayın.
şu an şey yapayım.
Bunlardan biri olmak. Sussana.
Sen ne yapıyorsun?
Ha ha ha. Ben video çekiyorum.
Tamam ben de bir şey.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe.
Başka odaya gidiyorum koç.
Ya Şardan abla git lütfen ya.
Ben de geldim.
Arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar, hadi savaş alanına hoş geldiniz. Savaş alanını öğrenelim. Bir işçi seçtim. Seç. Kardeşim seçtim. Seçtim, okey. Are you good? Seçilen işçi için yere tıklayın.
Lan. Geri.
Yere tıkladım kardeş. Okey, yere tıkladım. Olmuyor, tamam ya. Dur bir saniye. Ben bunu çözüp geliyorum. Arkadaşlar çözdüm olayı. Neyse. Ya dur ya. Çok iyi işçi altın toplayabilir.
Ya maymun.
Bir altın madeni bulup mayın seçilen işçi gönderin. Yani bir işçi şuraya bas. Şuraya bas. Anladım. Onları işçi orada.
Gökay onu e, maymunu nasıl buraya bindirebiliyor?
Maymun, maymunu sen bir bırak. Kendi kendine biner zaten. Tamam, bir işçi seçin. Seçin.
Koş koş. Kur. Yes. Kur bakalım kardeş. Hadi. Biz ne yapacağız? Ben de şuna git şuraya. Ben de şunu ağaçları kesmeye git. Sen de ağaçları kesmeye git.
Ben şu an çay alacağım.
İşte kardeşten de bakalım. Evet. Bir kışla inşa edelim. Böyle kışla. Şuraya inşa. Şuraya inşa ettik. Yap bak yap bakalım. Şu yap. Bir dakika, yastığımı şu an şey yapıyorum, çok ses gelebilir. Geldi şu an. Tamam, bitti. Şimdi kışla inşa ediyoruz zaten kankası. Ah. Büyümeye çalışıyoruz. Mükemmel diyelim. Bir kılıç tren sadece inşa ettiklerini kışla seçin. Ve bir kılıç geliştirmek için seçelim. Evet. Kışlaya geçelim. Okçu mu? Yok, ben ünite hareket ve saldırı yapmak için falan filan filan. Kışlaya bas. Tamam. Anlamadım. Kime basıyoruz? Aa, ne ne? Ne? Ne inşa edelim hadi. Yer havalimanı fabrika var. Kaç liram var? Havalimanı ancak kereste fabrikası yap. Yetersiz altın diyor şimdi. Altın isteyen. Ben altın için istiyorum.
Neyse kardeş sen gel. Ben seni bırakayım kardeş. Kardeş sen bırak. Çalışın. Çalışın lan çalışın. Çalışın oğlum. Sen de çalış bakalım. Koş çalış koş. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben biraz kasıp geliyorum. Ya da kasmaya gerek yok ya. Şurada şey var sonuçta. Şimdi şuradan okçularıyla şimdi inşa edebiliriz. Engel. Fabrika inşa et. Kereste fabrikası. Kereste fabrikası ne? Ee, gözlük odası kereste. Tamam. Yap bakalım bunu. Et inşa bakalım. İnşa ediliyor. Hadi. Arkadaşlar. Yüzümü göstermemi istiyor musunuz? O zaman bu videoya otuz beş bin like atın. Şaka şaka. altmış like, altmış like. altmış like'a yüzümü gösteriyorum. Hadi bakalım. Acaba gelecek mi? altmış like çık. Çık. Yaptın mı kanks? Bitti mi? Kızlar bitti mi? Bitmiş. Şimdi bunu yapmak için de ders lazım değil. Ben ağaçla olmak istiyorum belki. Ben seni salabiliyor muyum? Saldım. Arkadaşlar ben biraz kazıp geliyorum. Arkadaşlar havalimanı yapıyorum. Uy, havalimanını severiz. Birazdan arkadaşlar uçacağım uzak diyarlara. Uzak diyarlara uçamıyorsak niye havalimanı yapıyorsunuz?
Bu, pa bu parayla mı oldu?
Bir saniye arkadaşlar.
Yok, otuz dokuz T L'ymiş.
Arkadaşlar ablama bir ben bir Roblox öğreteyim videoda. Video çekeriz. Tamam mı abla?
Hayır ya.
Hadi ya tamam ya tamam.
Ben oynamayı biliyorum arkadaşlar.
Aa, helikopterimiz olacak. Yuhu. Üç tane helikopter yaptık lan.
Ya, rengini değiştir.
İşte oha. Arkadaşlar bir sürü helikopterim oldu. Uçacağım gideceğim uzaklara. Berkcan Güven olacağım. Berkcan Güven olacağım kız ben. Aa. Erobia.
Hadi uçalım. Sen niye burada duruyorsun lan helikopter adam? Hadi biz uçalım gidelim kardeş. Uçup gitmeme izin vermiyorsan benim. Oğlum bizim uçmamız gerek. Ya sen de bir yerlere bir yerlere aydınlat. Doğru, sen minicik daha yana. Heh, tamam buraya. Sen burayı aydınlat. Sen gel kardeş. Sen de gel gel. Şurayı aydınlat.
Hmm.
Sen oğlum. Sen. Sen de şuraya.
Bunu nasıl alabilirim?
Sen şuraya gel.
Nasıl alabilirim?
Alırsın bir şekilde.
Hadi ya aldım. Aldın mı?
Ben sana o kadar pet verdim ya.
Hayır yani nereden nasıl aldın?
Bilmiyorum. Anne sen niye onları alıyorsun?
Ya söyle nereden?
O paralı, o çok paralı, yüz lira.
Biliyorum söyle.
Aldım işte.
Şu an aldın mı?
Evet. Tövbe estağfurullah arkadaşlar, bu kafayı yemiş.
Hı. Hı.
Arkadaşlar videoyu bitirsem mi? Kaç dakika olmuş? on üç. Arkadaşlar.
Olmuş ya.
Şimdi
Hayır çünkü ben ne yaşadım burada değil.
bana bir tane ev yaptım. Yok. Biraz şunu seç. Arkadaşlar kale yaptıralım ama çok pahalı. Gözcü kulesi mi yaptırsak? Var mı gözcü kulemiz? Yok. Hadi gözcü kule.
Neyse.
Aa varmış. İki tane.
Sen bak daha güzel. <gasps> Yanlışlıkla onu da attım. Sildim yanlışlıkla kapağı.
Niye?
Zaten aldım ya bir şey. Onu sildim yanlışlıkla.
Tamam yine de param gitmiyor. Geri geliyor. Neyse arkadaşlar bu kafayı yemiş. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle bir şey işte. Sıkıcı. Ama beleş. Zaten beş gün sonra indirim bitecekmiş. elli kuruşa çıkacakmış. Beni tehdit mi ediyorsunuz oğlum? Hadi neyse. Bye bye.